Herkese iyi günler dilerim. Bu videoya hoş geldiniz. Benim adım Tolga ve bu videodaki sunucunuzum. Bugün on dokuz Haziran iki bin yirmi bir. Tanınabilirlik açısından sunum düzeni her gün aynı. Değişen tek şey günlük veriler. Şimdiye kadar videolarımın pek hareketli olmadığına dair farkındayım, fakat izleyici sayısı yükselince videolarıma canlılık getirmeyi düşünüyorum. Gelin hep beraber bu videoda kripto para birimlerindeki gelişmelerine bakalım. Umarım bu videoyu izlemekten keyif alırsınız. Burada on dokuz logo halinde en güçlü ve hacmi yüksek olan kripto paralarını sıraladım. Bu grafikte kripto para birimlerinin son yirmi dört saat içindeki durumunu gösteriyor. Aslında kripto piyasasında toplam on bin adetin üzerinde kripto para birimleri var. Biz bu videoda sadece Bitcoin kripto para birimine odaklanacağız. Bu grafikte tüm kripto para birimlerinin toplam piyasa değerini görüyorsunuz. Tüm kripto para birimlerinin toplam piyasa değeri şu andaki hacmi bir trilyon dört yüz seksen milyar dolar. Kripto para birimlerine yapılan yatırımların hacmi küresel olarak güçlü bir şekilde artıyor. Fakat aşağı doğru bir düzeltmeye dikkat edin. Şimdiye kadar en yüksek piyasa hacmi iki trilyon beş yüz yetmiş yedi milyar dolar. Bizim için tansiyon şimdilik çok yüksek. Biz yatırımımızı gösterge düşünce yapacağız. Yani gördüğünüz alt kırmızı çizgiye doğru. Bu grafikte toplam piyasadaki Bitcoin'un hakimiyetini görüyorsunuz. Bitcoin para birimi hakimiyetini gittikçe kaybediyor. Şimdi altcoin'lara Bitcoin'dan daha fazla ilgi olduğunu görüyoruz. Nihayet sizin beklediğiniz grafiğe geldik. Bu grafikte Bitcoin'un Amerikan doları bazında uzun vadedeki gidişatını gösteriyor. Bitcoin'un tavan fiyatı altmış dört bin sekiz yüz doksan dokuz dolar. Kripto para birimlerine yapılan yatırımların hacmi küresel olarak güçlü bir şekilde artıyor. Fakat aşağı doğru bir düzeltmeye dikkat edin. Gördüğünüz gibi Bitcoin fiyatı baya bir düşüşte. Şimdi de önceki grafiğin eşdeğerini görüyorsunuz, yani bu grafik Bitcoin'un Türk lirası bazında uzun vadedeki gidişatını gösteriyor. Bitcoin'un tavan fiyatı beş yüz yirmi yedi bin yedi yüz yirmi bir Türk lirası. Gördüğünüz gibi Bitcoin fiyatı baya bir düşüşte. Kripto para birimlerine yapılan yatırımların hacmi küresel olarak güçlü bir şekilde artıyor. Fakat aşağı doğru bir düzeltmeye dikkat edin. Bizim için tansiyon şimdilik çok yüksek.
Biz yatırımımızı gösterge düşünce yapacağız. Yani gördüğünüz alt kırmızı çizgiye doğru. Alt kırmızı çizgiye doğru Bitcoin'e yatırımınızı yaparsanız devamlı kazançlı çıkarsınız. Önceki grafiği biraz yakınlaştırırsak Bitcoin'un son günlerdeki durumunu ayrıntılı görebiliyorsunuz. Yatırımlarınızda acele etmeyin çünkü her zaman daima yeni fırsatlar vardır. Sabırlı olun ve günlük hareketlere odaklanmayın. Ufuğa bakın ve derin bir nefes alın. Uzun vadeli yatırımlar en iyi yatırım getirisine sahiptir. Bu videoların yanında ek olarak naklen yayınlarımız oluyor. YouTube'da naklen yayınlarımız kırmızı yazıla canlı yayın yazıyla tanıyabilirsiniz. Sizi naklen yayınlarımıza da davet ediyoruz. Bu canlı yayınlarımızı kaçırmamak için abone olun ve zili aktifleştirin. Bu video tam sizin ihtiyacınız olan şeydir. Her gün güncel veriler sunulmaktadır. Hiçbir ayrıntı kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu kanala abone olmak için bu düğmeye tıklayın. Aynı zamanda bu videoyu beğendiyseniz, beğendi tuşuna tıklayınız. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.